Merhaba. <laughs> Evet. Bu dolabı Cesur için doğumhane olarak hazırladım. Ama kullanabilir mi? Emniyetli olur mu? Bundan çok emin değilim. Benim hazırladığım onun güvenli bulacağı şeyler değil. Benim hazırladığım değil, onun güvenli bulacağı şeyler önemli. Yerler ona önemli. Bu nedenle <laughs> şimdilik etrafı kolaçan etmek dışında fazla bir şey yapmıyor. Cesur'umuzu da yakın zamanda bebiş yapmaya davet edeceğiz. <laughs> Evet. Şimdi az önce uyandım. Kedilerimizi doyurduk. Bak burada var, burada var. Bak. Doydu. <clears throat> Her neyse. Evet. Karnı doydu. <laughs> Bırakmazlardı pek. Bebişlerim. Koko nerede? Koko diyorum. Koko'yu az önce bir dost bir şey yaptım. Yonsenga yok ortalıkta. Akşam karnını doyurduk Yonsenga'nın. Gece çıkmış gitmiş. Evet. Komşunun çöp <laughs> torbası. Bir gece operasyonuyla bunu çöp konteynerinin yanına bırakmalıyım ama. Harbi harbi kavga çıkacak diye çekiniyorum. Harbi harbi kavga çıkacak diye çekiniyorum. Neyse. Biraz daha beklesin bakalım. Evet. <coughs> Güzel bir sabah. <coughs> Bir saat kadar sonra alışverişe gideceğim.
Ah. Kedilere gene ciğer alırım muhtemelen. Dönüşte Tosun Paşa'ya rastlarsam Tosun Paşa'nın da payını vermek istiyorum. Çünkü dışarıda olması onun aç kalacağı, aç bırakacağım anlamına gelmemeli. Evet. Her ne kadar onun şeyleri olsa da, bildiğim kadarıyla hayranları olsa da, Tosun Paşa'yı besleyen başkaları olsa da olsun. Bir lokma da olsa ona bir şeyler vermek istiyorum. Ne yapıyorsun sen orada? Hı? Çok durgunlaştı ya. Hiç alışık değilim. Neferkiki'nin böylesine durgunluğuna hiç alışık değilim. Sanki hayattan bezmiş gibi bir hali var. Oysa çok enerjik bir kediydi o. Acaba hasta mı? Sıkıntı mı burada? Çünkü davranışlardaki anormallikler başka sorunların işaretçisi olabiliyor. Neferkiki'nin böylesine mutsuz olması şey değil, anlaşılır gibi değil. Bu arada kelişimiz geldi. Ve Neferkiki'den <laughs> çekindiğini gördük. Hiç şey yapıyor, basıyor patiyi. <laughs> Hiç tavizi yok, basıyor patiyi. Evet. <laughs> Keleş ne kadar kavgacı olursa olsun ürküyor. Başlangıçta çok şeydi. Buraların hakimi benim diye. Ama diğer erkek kedilerle falan da dalaşıyor. İşinin kolay olmadığını anlıyor. Ben ona bir şeyler vermiş miydim bir kontrol edeyim. Çünkü kalabalıkta hangi kediye mama verdik, hangisine vermedik takip edemiyorum. Hadi bakalım. Eğer mama vermiş olsaydım yanaşmayacaktı. Vermemişiz demek. Of. Lan keleş ortalığı kokuttun lan. Her tarafa işaret bırakıyor. Evi havalandırmama rağmen. Her böyle. Kötü olan üstüme siniyor. İş yerinde laf ediyorlar.
Evet. Şu şeyin banyonun menfezini açayım da iyice, iyice havalansın içerisi. Evet. Şimdi hesabımıza göre 3 kere kaldı. Tosun Paşa, Yonsenga ve Yongra'da. Evet. Şimdi üçüne de yetecek şeyimiz var, payımız var. Birazdan çıkıp alışverişe gittiğimizde Tosun Paşa'yı görüp payını vermeye çalışacağım. İnşallah başarılı olur. Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. <laughs> Anam benim kara gözlü kızım. Anam gözü kara kızım benim. Uhu. Şekerif. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.